Reynmen konusunda arkadaşlar ben bir tweet attım. Ee, Tevbe suresi ellinci ayeti attım yanlış değilsem. İşte onlara soracak olursanız eğleniyorlardı gibisinden. Twitter'ıma girer görürseniz. Evet, ben Yusuf abiyle konuşmuyorum. Çok uzun bir süredir konuşmuyorum. Ee, çok sevdiğim bir abimdi ama hayat bizi bir şekilde uzaklaştırdı birbirimizden. Ee, benim ona karşı asla bir kinim, nefretim, öfkem ve benzeri bir şeyim olmadı. Hiçbir zaman olamaz da. Onun hakkında ben bir gün kötü konuşursam size kamerayı açıp bilin ki suç bendedir. Orada hiç karşı tarafta suç aramayın. Çünkü ben nankör bir insan değilim. Benim attığım tweet'i Ebo'dan Reynmen'e gönderme gibi bir şey yazmışlar. Arkadaşlar ben Reynmen'e falan gönderme yapmadım. Ben direkt o dalga geçen insanlara gönderme yaptım. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Onun savunduğu şeyin ben ne olduğunu biliyorum ama kendini bence bence e, Yusuf abi de kendini e, yanlış şekilde açıklıyor. E, çünkü insanlar onun kadar e, açık kafalı değil. Onun anlatmak istediği şey aslında kötü niyetten değil ama sürekli farklı yerlere çekiyorlar. Çok fazla girmek istemiyorum muhabbete. Sadece benim göndermem ona değil. Ona olsaydı söylerdim.